Bir yıldır süren çalışmalar sonucunda Kabataş metro istasyonu olacak alanda geç Osmanlı dönemi yapı kalıntıları ve podima döşemeli mozaikli bir alan bulundu.
Evet, dediğiniz gibi burası Kabataş, Beşiktaş, Mecidiyeköy, Mahmutbey metro hattının Kabataş istasyon alanı. Burada İstanbul Arkeoloji Müzeleri olarak gerçekleştirilen bir arkeolojik çalışma var. İstanbul Arkeoloji Müzeleri yıl içerisinde yaklaşık 250, İstanbul genelinde yaklaşık 250 kazı çalışması gerçekleştirmekte. Bunların bir kısmı işte inşaat kazıları, altyapı çalışmaları. Bir kısmı ise büyük projeler, yani metro, Marmaray gibi büyük projelerin kazıları. Burası da o büyük projelerin içerisinde metro hattının bir istasyon alanı. Burası kazı çalışmalarına başlanmadan önce kurul kararları gereği İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü tarafından bir kazı çalışma yapılması istenildi. 3 sene önce hemen arkamızda gördüğünüz bir şaft kazısı gerçekleştirildi. Bu şaft kazısı yapıldıktan sonra istasyonun genişletilmesi gerektiği düşünüldüğünden alandaki çalışmalar alanın büyütülerek de devamı sağlandı. Şimdi burada yüzey, deniz, hemen denizin dibindeyiz. Biraz önce de gördüğünüz deniz kenarındayız. Yüzeyden itibaren yaklaşık 1 metre sonra kalıntılar gelmeye başladı. Burada hemen arkamda birazdan detaylarını zaten çekeceksiniz. Temellerini gördüğünüz yapı yani 1800'lü yılların sonu, yani 19. yüzyılın sonu 1891'de yapılmış Avrupa'nın ilk konserve fabrikasına ait temeller var. İsmi Ermis konserve fabrikası. Çoğunlukla domates ve bezelye konservesini yaptığını tarihsel kayıtlardan gördüğümüz bir konserve fabrikası.
İlk Avrupa, dediğim gibi Avrupa'nın ilk konserve fabrikası, ikinci fabrikayı da burada aynı firma Ayvansaray'a açıyor. Biz o konserve fabrikasının temellerini, taş temellerini bulduk. Konserve fabrikası esasında taş temel üzeri ahşap ve kırma çatılı, makas çatıyla yapılmış. Tabi zamanla yıkıldığı için sadece yüzey altında kalan temelleri günümüze kadar ulaşmış durumda. Konserve fabrikasının hemen yanında bir avlu var, genişçe bir avlu var. Bu 1800'lü yıllar, yani konserve fabrikasından biraz daha öncesine tarihlendirilen Podima mozaik döşeme, mozaik diye düşün ama Podima diye geçer. Podima mozaik döşemeli bir avlu. Bu Podima mozaiklerin hemen ortasında bir süs havuzu. Yani bir şey gibi düşünün, bir sosyal alan gibi düşünün. Ortaya çıkartıldı. Bunların da yanında gene 1800'lü yıllar, yani 1700'lerin sonu 1800'lerin başlarına ait gene temel kalıntıları var. Şimdi bu kalıntılar belgelenme çalışmaları devam ediyor. Belgeleme çalışmaları ve kazı çalışmaları bitirildikten sonra ilgili kuruluna bu çıkan bulguların tamamı sunulacak. Kuruldan gelecek karar neticesinde de buradaki çalışmalar akıbeti belli olacak. Yani bunların kaldırılıp kaldırılmayacağı ya da taşınıp taşınmayacağı, derine inilip inilmeyeceği kurul kararları sonrasında ortaya çıkacak. Şöyle ki başlangıçta bahsetmiştim. İlk şaftla biz kazı çalışmalarına başladık. Orada daha derine, yani 25-30 metre derine kadar inildi. Zaten aşağıda metro çalışması devam ediyor. Oradaki bulgularımıza bakarsak hemen yani bu kalıntılardan sonra deniz seviyesinden hemen sonra bir eski bir liman dolgusu ile karşı karşıya geleceğiz. Biz bunu daha önceki kazıdan biliyoruz. Orada elde ettiğimiz en eski veri ise milattan önce 6. yüzyıl, 5. yüzyıla ait, yani bizim kolonizasyon dönemi dediğimiz, Yunan dönemi dediğimiz döneme ait küçük çanak çömlekler, küçük buluntular mevcut. Büyük bir ihtimalle de burada da derine indiğimiz zaman aynı şekilde milattan önce 6. yüzyıl, 5. yüzyıl ve Roma dönemine ait buluntularla karşı karşıya geleceğiz. Şimdi şöyle, milattan önce 6. yüzyılda, 5. yüzyılda Boğaz hattında bilinen, yani arkeolojik kazılarla kanıtlanmış bir yerleşim alanı mevcut değil. O yüzden burada bulmuş olduğumuz, yani şaftta bulduğumuz ki deniz seviyesinden 4 metre aşağıda onları bulduk. Bulduğumuz buluntular Boğaz hattını arkeoloji için çok önemli. Aynı tip bulgular az ileride hemen Beşiktaş metro kazısı var. Bu projenin devamında yapılan. Aynı bulgular gene milattan önce 5. yüzyıl, 4. yüzyıl malzemeleri orada da mevcut.
Ama burada gördüğümüz, yani şafta deniz seviyesinin 4 metre aşağısında bu bulguların çıkması, burada küçük bir koyun olabileceğini, yani antik bir liman olabileceğini düşündürüyor. Zaten topografyaya baktığımız zaman da buranın küçük bir koy olduğu ve dolduğu, tarihsel kayıtlarda mesela Osmanlı dönemine baktığımız zaman da bunu biliyoruz. Büyük ihtimalle derine indiğimiz zaman burada küçük bir antik liman dolgusuyla karşı karşıya geleceğiz. Burada bütün alan 5'e 5 karelajlara bölünüyor. Her birine bir numara veriliyor. Bu karelajlarda çıkan buluntular kasaların içerisine konulduğu zaman etikette de hangi karelaja ait olduğu yazılıyor. Ve bunlar biraz önce gördüğünüz yukarı atölye kısmına çıkartılıyor. Burada yıkanıyor. Yıkandıktan sonra tasnif ediliyor. Etütlük ve envanterlik olarak ayrılıyor. Bunların belgelemeleri, işte envanterlikse envantere alınmaları, etütlükse yazılıp çizilmeleri, fotoğraflanmaların ardından İstanbul Arkeoloji Müzelerine götürülüyor. Çok yüzeyde bu buluntular. Zaten oldukça da tahrip gördüğünüz, oldukça da tahrip olmuş. Daha önceki şaft kazısında da çıkan buluntular kesilip kaldırılmıştı. Büyük ihtimal yani kaldırılıp kazının devam etmesi lazım. Çünkü kot olarak çok aşağı inmemiz gerekiyor. Bu şekilde inmenin mümkünatı yok. Ama tabii bunu dediğim gibi karar verecek olan ilgili kuruludur.
Buradaki kalıntıların akıbeti ise Koruma Bölge Kurulu'nun kararından sonra belli olacak. Çalışmaların devamındaysa arkeologlar daha derinde antik liman dolgusuna rastlamayı öngörüyor.
O kovayı biraz alıp orayı sökebilir miyiz tekrar?